Milletin yanında öyle yok evleneceğiz mi evleneceğiz diyorsun.
E, yalan mı? Baksana gidişata.
Biz neciyiz? Sepet miyiz biz?
Yani.
<laughs> Yani. Derya, bak şaka bir yana bu mücevherat işinde patlamasaydık bir milyon lirayı toplamıştık biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Ya öyle karışık işlere girdik ki Ferdi, artık çok korkuyorum.
Doğru. Karışık işler. Zaten bizim işler hep karışıktı ama. Ya şöyle düşün. İşlerimiz karışık olmasaydı biz birbirimizi nereden bulacaktık?
Ben seni buldum.
Ne sen beni buldun ya, ben seni buldum.
Hayır ben buldum. Ekibe beni almadınız hatırlıyor musun? Zorla geldim o gün. Gelmeseydim böyle mi olurdu?
E, tamam doğru doğru. Derya. Vallahi inan bu halde olmasını istemezdim ama benim hiç sabrım kalmadı.
Ferdi. Ee, pardon ya, tam şey olurkenmiş. Ee, siz beni şey yapmayın ya. Biz birbirimizi şey... Ee, ben oturuyorum. Ne yapayım? Saçma oldu değil mi? Ee, ben bakmıyorum, siz takılın. Saçma mı oldu? Ne yapayım? Kalkayım mı? Gerildim, bir şey söyleyin. Ne yapayım ya?
Yok ya. Biz seni böyle sevdik oğlum, ne yapalım? Gel çıkalım bahçeye gel. Sen de böylesin, kabul ettik, gel gel. Kitlenme gel.
Şşş. Polis! Polis! Neredesin ha? Şşş! Şehri! Şehri! Şşş! Polis! Oğlum polis polis diye bağırıyorum. Nerede lan bu polis?
Allah! Allah! Annem!
Polis! Polis! Ben, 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 ben! Polis benim.
Şşş! Polis!
Bahadır.
Oğlum neredesin? kırk saattir polis polis diye bağırıyorum. Neredesin lan?
Oğlum bu ne hal?
Şşş. Önce o elini indir bak.
Yavrum, kuzum sen ay yaşamı bağladın Bahadır'ım.
Şşş, sana, sana ne kadın ya? Sana içkime karışma benim ya.
E, tamam e, Bahadır. Gel bir elini yüzünü yıkayalım biz senin.
Şş, ben dünürüz değil miyim lan sizin?
Dönürüz.
Dünürüz biz. Ben buraya geleceğim, iç, iç, içkimi içeceğim, buraya geleceğim, beni çekeceksiniz.
Çekeriz, tamam çekeriz. Gel elini yüzünü yıkayalım senin.
Elim yüzüm mü? Elim yüzüm pis mi?
Değil, kendine geldi yani öyle bir gel.
Şş, öpecek, o zaman öpeceksin. Temizse öpeceksin.
Öpeceğim gel.
Öp, öp ya.
Gel, terliğim yok, gel öpeyim.
Sen, o da öpecek, sen de öpeceksin.
Tamam. Gel, gel Şehriban teyzesi, gel. Gel, gel Şehriban teyzen de öpsün. Dur terliğini getireyim.
Ne gerek yok.
Ay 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 ay.
Oğlum ne yapıyorsun?
Gel, giy terliğini.
Ben mi içtim, o mu içti?
Hah.
Yavrum senin abilerin. Çağır. Senin abilerinden de haber verelim, gelip alsınlar seni.
Siz ne kadar iyi insanlarmışsınız ya. Tamam gidiyorum ben, bırak.
Ay Ceyhun düşer. düşer Ceyhun.
Anne tut şunu. Dikkat et.
Ceyhun.
Peşinden gel de gözlüğümü takacağım.
Tamam.
Ya geliyor. Ceyhun da geliyor oğlum, öyle hiç sinirli falan değil ha.
Bir şey diyeceğim, bu ne biçim sabır taşıymış arkadaşlar, bu neymiş ya?
Şşş, bence yeni uyanmış gibi yapalım. Ama öyle hep bir ağızdan yapmayalım canım. Ay.
Yavaş Bahadır dur. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bahadır kafayı bulmuş. <laughs> Kafa çok iyi. Bizim kapıya dayandı. Naralar falan.
Komik mi yani bu?
<laughs> Değil mi abi, tipe baksana.
Ama yine de biraz da olsun sinirden gülüyorsun değil mi Ceyhun?
Yok. Bahadır gel ben seni şöyle oturayım küçük kayınço. Yarın sabah işerken.
Pardon, hiç mi sinirlenmedin Ceyhun?
Bu hiç hiçbir şekilde sinirlenmiyor. Ceyhun. Oğlum senin suratına kusarım.
<laughs> Ya senin canın sağ olsun be. Gel hadi gel.
Çenemi okşadı.
Sizin yüzünüz gülsün de gerisi mühim değil. İyisin değil mi?
Hı.
İyi. Hadi size emanet. Derya, ben yarın uğrarım. Seni King'e alırım, tamam?
Tamam olur.
Hadi iyi geceler.
Ceyhun.
Şşş. O Kandemir buraya gelecek oğlum. Nerede o?
Çay koyayım mı?
Benimki açık olsun.
Koy bir tatlım be. Yalnız Ceyhun'un pijaması da çok çirkinmiş ha.
Nesi güzeldi pijaması şey olsun.
Ya gecenin bu saatinde gelmiş hala kimlik istiyor benden ya.
Bak yemin ediyorum var ya, taş olsa çatlardı patlardı ya. Abicim sabrın tarihi yazıldı biraz önce burada. O kadar iğrenç diye gıkını çıkarmadı. Ben var ya bak Ceyhun'un yerinde olsam yemin ederim sözümüzü bırak elli defa boşanmıştım abi.
Vallahi ben bir ara dayanamayıp bağıracaktım ha. Hırsızız biz, hırsızız biz diyecektim.
Hiç bağırmana falan gerek yok. Kimliği alırsa zaten anlayacak hepsini.
Bir şey diyeyim mi? Bak Kandemir abi kızıyla ilgileniyor. Abi gelin çalıştırın şu kafaları. Şöyle güzel bir plan hediye edelim şu adama ya.
Bence bu sefer böyle onurdan, gururdan girmek lazım.
Başımız biraz ağrıyacak. Evet. Başımız biraz ağrıyacak. Arkadaşlar, benim kimseye anlatamadığım, kendimden bile sakladığım son bir kozum daha var. Anlatıyorum, dinleyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?